Ben şuna yetişeyim hemen. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Karşılaşırsak görüşürüz.
Yapma. Ne olur söyleme böyle.
Sen benden uzak durmak istemiyor musun? Karşılaşırsak görüşürüz işte.
Ayrılmadık. Sen vereceksin bu kararı.
Zorlama daha fazla. Ben ne demek istediğini çok iyi anladım. Hadi bay bay.
Çöpü versene şuraya.
Kuzey. Kuzey lütfen konuşmak istiyorum. Birbirimizden ne kadar kaçabiliriz ki? Lütfen yüz yüze konuşalım.
Değmesin yağlı boya.
Hop birader ya. Toprağım bugün bunlar benim şansım mı yoksa burası her zaman böyle kalabalık oluyor mu?
Ne diyorsun sen? Dolar taşar buralar. Hayrola pes mi edeceksin ilk dakikadan?
Ya anlaşmamız var bugün. Akşama kadar buradayım ben.
İyi çalışırsan devamlı kalırsın.
Almayayım ben sağ ol.
Biliyorsun sen bu işi ama. Eline de pek yakıştı. Daha önce yaptın mı?
Çok.
Efendim?
Merhaba Barış Bey, Cemre ben.
Kim?
Cemre, Güney'in arkadaşı.
Ha, merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim, siz?
İyiyim ben de.
Ben sizi şey için rahatsız ettim. Hani Antalya'da konuşmuştuk ya. Reklam filmi konusunda.
Evet, hatırlıyorum.
Fikrimi değiştirirsem ara beni, yardımcı olurum demiştiniz.
Sözümün arkasındayım hala.
Ben bugün yine o ajansa gittim de. Deneme çekimi yapıldı.
Çok iyi. Nasıl geçti?
Bilmiyorum da ben bu işi istiyorum Barış Bey.
Ya. Bakıyorum hırslısın artık.
Bunu söylemekle ayıp ediyorum belki ama evet, hırslıyım artık.
Güzel.
Yapabileceğimi biliyorum. Eğer yardım ederseniz sizi mahcup etmeyeceğim.
Yardım eder misiniz?
Tabii. Konuşurum ben ajansla.
Kusura bakmadınız değil mi?
Ne münasebet.
Yani siz teklif ettiniz diye ben arama cesaretinde bulundum.
İyi yaptın. Ben ararım. Merak etme.
Moral olarak çok ihtiyacım var bu işe gerçekten.
Ben konuşur sana haber veririm. Şimdi telefonunu da kaydediyorum.
Lütfen. Teşekkür ediyorum.
Arayacağım ben seni. Benden haber bekle.
Çok çok teşekkür ederim. Rahatsız ettim. İyi günler.
Görüşürüz Cemre.
Aa, Cemre mi?
Hmm, seninkinin kız arkadaşı.
Kimmiş bakayım seninki?
Saçma sapan konuşuyor işte. Güney'in kız arkadaşı.
Hı hı.
Neden telefonun var onda? Ne istiyormuş?
Kız tam bir varoş. Tam ama. Kenardan kafasını çıkarıp ünlü olup yırtacak.
Ne biçim konuşuyorsun Barış?
Ama öyle baba. Yani oyuncu olmak istiyor. Bizim ajansta karşılaşmıştık bir kere. Reklam için deneme çekimi yapıyorlardı. Şimdi bana torpil yap diyor.
Torpil yap sen de. Güzel kızdı. Yeteneği de varsa neden olmasın?
Bakacağım.
Aslında evet. Güzel kız. Bizim reklam için mi konuşacaksın?
Olabilir.
Konuş abi. Yap bu işi.
Sen bana abi mi dedin? Çok çaresiz olduğun durumlarda abi dersin sen.
Ya kızın hayatı değişir. Fena mı? Yap işte.
Ondan hoşlanmadığını sanıyordum.
Evet. Yani Güney'i aşağı çekiyor diye hoşlanmıyorum o kızdan. Ama kendine bir uğraş bulursa yakasını bırakır belki.
Hadi işimize bakalım hanımlar beyler. Okudunuz mu raporu?
Evet babacığım, ben okudum. Lütfen yap.
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.